Rasyonel sayılar nedir? Rasyonel sayılar arkadaşlar kesirle gösterilirler. Kesirle gösterilirler. Şimdi öyle her kesirde olmuyor. Burada benim ana şartım şu. Sonuçta bir kesirden beklentiniz nedir arkadaşlar? Bir kesirden beklentiniz bir üst kısmı bir de alt kısmı, yani bir pay kısmı üst kısmı bir de alt kısmı, yani payda kısmı olması lazım. İşte benim şartım da şu. Kesirle göster ama payı ve paydası tam sayı olmalı. Yani öyle her kesri kabul etmiyorum arkadaşlar. Yani mesela örnek dört bölü yedi olur. Bakın kesir görüntüsü var. Payı da dört tam. Paydası yedi tam olur. Yani bu bir rasyonel sayıdır. Eksi beş bölü sekiz arkadaşlar. Eksi beş bölü sekize bakıyorum. beş, sekiz, yani eksi de desen sonuçta tam tam. Sıkıntı yok ve bir kesir görüntüsü var. Olur. Mesela eksi sekiz bölü dört. Bakıyorum tam tam, yani negatif de olsa fark etmiyor. Ve kesir görüntüsü var. Olur. on iki bölü altı. Bakıyorum payı on iki, paydası altı. Tam olur. Peki beş, eksi üç ve sıfır. Bu üçü tam mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizin görüntü itibariyle istediğiniz şey rasyoneldir diyebilmeniz için kesir görüntüsü istiyorsunuz ve bu kesirin payı ve paydası tam olmalı diyorsunuz. Şimdi baktığında bu üçünde herhangi bir kesir görüntüsü göremiyorsun. Ama sen o görüntüyü görmek istiyorsan, yani onu çizebilir misin? Hani değerini değiştirmeden, şu beşin eksi üçün ve sıfırın değerini değiştirmeden buna bir kesir resmi çizebiliyor musun? Arkadaşlar zaten bu tarz sayılarda, yani tam bir sayının altında her zaman görünmez ne vardı? bir vardı. Yani sen beşi bire böldüğünde yine ne yapıyor sonuçta? Bakın beş yapıyor. Ben bu mavi kısmı, yani beşin değerini bozmuyorum. Ama o istediğim kesir görüntüsüne ne yapmış olurum arkadaşlar? Erişmiş olurum. beş bölü bir beştir ama payı ve paydası tam olan bir görüntü elde etmiş olduğundan dolayı o zaman arkadaşlar rasyonel bir sayı olmuş oluyor. Bakın aynısı eksi üçte de var. Gidip onun ben altında gizli ne var? bir var. Bakın gizli iki ya da başka bir şey vardır demiyorum. Gizli ne var? bir. Çünkü böldüğümde yine yukarıyı vermesi lazım. O değeri bozmamam lazım. O zaman eksi üç de bir rasyonel sayı. Şimdi sıfır biraz değişik bir sayı. Yani sıfırın gidip altına bir ya da başka bir şey yazabilir miyim? Hani sıfır buna müsaade edebiliyor mu? Yani sıfırın olayını bir konuşmamız lazım. Şurada not olarak yazalım arkadaşlar. Mesela bunu önce şöyle kesir örneklerinden bakalım. on beş bölü beş, sekiz bölü iki, Sonra da diyelim ki işte sıfır bölü mesela beş diyelim. Bir de beş bölü sıfır diyelim. Şimdi bunları inceleyelim. Sonuçta kesir dediğiniz şey arkadaşlar, okuyun bakın. on beş bölü beş diye okuyorsun. Yani kesir dediğiniz işlem hangi işleme karşılık geliyor? Bölme işlemine karşılık geliyor. Sen on beş bölü beş derken evet üç diyorsun. Ama bu bölme günlük yaşamda neyin karşılığı? Şimdi dikkat edin lütfen. Şöyle bir şey, yukarısı bir bütünü temsil eder. Aşağısı da paylaştırdığın kişi sayısını ya da kaça paylaştırıyorsan onu temsil eder. Yani bölme günlük hayatta bölüştürme manası taşır. Şimdi sizin elinizde mesela örneğe dikkat edelim. on beş tane yumurtanız var. on beş tane yumurta var. Ben beşerlik beşerlik paketler yapacağım. Kaç tane paket yaparım? Yani on beş tane yumurtayı beşerli beşerli bölersek, yani beşerli beşerli paketlersek kaç tane paket yaparız arkadaşlar? üç tane paket yaparız. Peki sekiz tane yumurtam varsa ikili ikili paketliyorsan kaç tane yumurta paketi olur arkadaşlar? dört tane paket olur. Bunlarda zaten bir sıkıntı yok. Şimdi sıfırın olayına getireceğim ben size. Sıfır, bakın yukarısı yumurtaları veriyor. Sıfır tane yumurta var. Yani ne demek oluyor bu? Hiç yumurta yok. Hiç yumurta yok. Beşli beşli kaç tane paket yaparsın? Yani elimde hiç yumurta yoksa hiç paket yapamam. Bakın. Direkt bana ağzınızdan duru olarak çıkıyor bu cümle. Yani hiç yapamam. Sıfır. Yok. Yumurta yok. Paket de yok o zaman. Ama alttaki soruya lütfen dikkat edin. Beş tane yumurta var. Beş tane yumurta var. Sıfırlık sıfırlık kaç tane paket yaparsınız? Şimdi bu soruda zaten bir gariplik var değil mi? Yani beş yumurta tamam anladık ama sıfırlık paketle neyi anlatmak istiyorsun? Hani sıfırlık paket dediğinde hani sen bir, iki, üç de diyebilirsin, beş de diyebilirsin. Hani ben sonsuz da diyebilirim. Ortalık sıfırlık paket kaynıyor dediğimde de yanlış bir şey söylemiş olmam yani. Sorunun zaten garipliğinden kaynaklanan bir durum. Şimdi biz bunu e, sabaha kadar konuşsak bunun adı münakaşa olur ama bilim adamları aynı şeyi kesin bir sonuca bağlayamıyorlarsa bu tarz şeylerin adı arkadaşlar tanımsız oluyor. Yani üst taraf sıfır olur, alt tarafta herhangi bir sayı olabilir. Sıkıntı olmaz. Sonuç sıfır yapar. Yani bir cevabı vardır ama alt taraf sıfırsa kesinlikle bir cevabı yoktur. Yani ne olamaz arkadaşlar burada not olarak? Payda sıfır olamaz. Olursa tanımsız olur. Şurada bir de şunun hatırlatmasını yapalım. sıfır bölü sıfır olursa, yani hem yukarısı hem aşağısı sıfır olursa da bu da belirsiz oluyor. Hani buradan bir şeyler çıkıyor yani türev kuralları vesaire, hani bizim müfredat dahilinde yok ama hani onu da bilin. sıfır bölü sıfır olursa da belirsiz. Hani buradan bir sonuç elde edilebiliyor ileriki aşamalarda. Ama bizim bununla işimiz yok. Sadece şunu bileceğiz. Payda her halükarda sıfır olamıyor arkadaşlar. Oradan bir sonuç sen çıkartamıyorsun. O zaman siz sıfırın altına en kötü yine kaç alabilirsiniz arkadaşlar? bir alabilirsiniz. Çünkü sıfır Aşağısına bir sayı yazmaya izin veriyor. Yani bu sıfır olamaz tabii ki yani. Aşağısına sıfır yazamazsın ama sıfırın haricinde herhangi bir sayı yazabilirsin. Sonuç ne olur? Sıfır olur. Sen sıfırın altına gidip bir yazdığında sonuç yine ne olur? Sıfır olur. Yine üst tarafı bozmazsın ama istediğin kesir görüntüsünü elde edeceğin için sıfır da bir rasyonel sayı olur. Bu önemli bir not yani. Buradan nasıl bir nota erişmiş oluyoruz? Yani ne okuyabiliriz arkadaşlar burada? Şöyle bir şey söyleyebilir miyiz mesela? Her rasyonel sayı, her rasyonel sayı not olarak her rasyonel sayı aynı zamanda tamdır diyebilir miyiz? Şöyle nokta nokta koyalım. Ya da her tam sayı aynı zamanda rasyoneldir diyebilir miyiz? Hani nokta nokta koyduk yani, ya diyebiliriz ya diyemeyiz şeklinde devam ettireceğiz. Şimdi her rasyonel sayı aynı zamanda tamdır mı? Bakalım. Şimdi dört bölü yedi mesela rasyonel. dört bölü yedi rasyonel ama dördü yediye böldüğünde tam bir ifade çıkmıyor. Küsürlü bir ifade çıkıyor. Mesela eksi beş bölü sekiz rasyonel ama böldüğünde tam bir şey değil. Tamam, sekiz bölü dört hem rasyonel hem de böldüğünde eksi iki yapıyor. Ya da on iki bölü altı rasyonel böldüğünde iki yapıyor. Tamam, hani bu hem rasyonel hem tam olmuş oluyor ama ilk iki örnek tarzı yani bakıyorum rasyonel ama tam değil. O zaman ben her rasyonel sayı aynı zamanda tamdır diyemem. Yani olabilir de olmayabilir de, örneğine göre değişir ama her tam sayı aynı zamanda rasyoneldir diyebilir miyim? Bakıyorum. beş, eksi üç, sıfır ne yazarsan yaz. Yani tam diyorsan sayı üst tarafı tam olacak. Altına da en kötü ne yazabiliyorum arkadaşlar ben? bir yazabiliyorum. Yani her tam sayıyı en kötü altına bir yazarak ben hangi kıvama getirebiliyorum? Rasyonel kıvamına getirebiliyorum. O zaman her tam sayı aynı zamanda rasyoneldir kesinlikle denilir. Ama tersten bunu okuyamıyorum. Peki sembol olarak nasıl bir şey söyleyeceğiz? Şimdi buna da bir anlamlandırma yapalım arkadaşlar. Çünkü semboller çok unutulur. Bizim buna bir anlamlandırma yapmamız için nasıl Z'ye yaptıysak rasyonelde de şunu söylememiz lazım. Bunun arkadaşlar yani İngilizce dersi olmadığı için bir önemi yok diyorum ben. Bunun sembolü Q. Önemli olan, önemli olan bizim bu Q'yu akılda kalıcı tutmamız. Yani buna baktığınızda rasyonel sayıyı görün. Nasıl o Z'ye baktığınızda sayı doğrusundan eksiği, artı ve sıfırı görüyordun. İşte bu tam, tam sayılara yakışır bir sembol diyordun. Rasyonelde de arkadaşlar dikkat edin. Q'nun ortasındaki çizgi tamamen bir kesir çizgisini anımsatıyor. Yani bunu böyle canlandırın aklınızda. E zaten rasyonel sayıların bütün olayı ne üzerine kurulu? Kesir üzerine kurulu. Ben Q'daki bu çizgiyi kesir olarak canlandırıyorum. Diyorum ki kesir rasyonel sayılarda vardı. O zaman rasyonel sayıların simgesi nedir arkadaşlar? Q'dur. Bunu böyle akılda tutmak daha mantıklı. Şimdi bu rasyonel sayıların kesirle gösterildiği durum tamam. Burada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir cümle daha var. Bu cümle önemli.
Rasyonelin kelime anlamı nedir derseniz, rasyonel arkadaşlar akılcı ve mantıklı sıra izleyen anlamına geliyor. Şimdi niye böyle bir e, cümle kurdum? Çünkü her zaman arkadaşlar kesir görüntüsünü net bir şekilde göremezsiniz. Hani tamam bu tam sayı olursa altına bir alıyorsun vesaire ama böyle bir durum da olmayabilir. Başka örnekler de olabilir. Bunun içinden de şöyle çıkacaksınız. Rasyonelin kelime anlamına bakacaksınız. Rasyonel, akılcı ve mantıklı sıra izleyen anlamına geliyor. Şimdi örneğime bakıyorum. Mesela beş virgül seksen yedi doksan sekiz beş seksen yedi doksan sekiz beş seksen yedi nokta nokta nokta. Arkadaşlar nokta nokta nokta, yani üç nokta sonsuza kadar bu şekilde gittiğini bana simgeliyor. Şimdi üç nokta varsa sonsuza gidiyordur ve senin fikrini soruyordur. Yani sen bunun devamını doldurabiliyor musun? Bakıyoruz. Virgülden sonra sekiz yedi dokuz sekiz beş. Bakın sekiz yedi dokuz sekiz beş yani seksen yedi bin dokuz yüz seksen beş. Bakın seksen yedi bin dokuz yüz seksen beş yani şu kısım bu beş hane kendini ne yapıyor? Tekrarlıyor. Bir defa en azından te- tekrarladığını görmemiz lazım. Bakıyorum sekiz yedi diye devam ediyorsa bu dokuz sekiz beş olarak ne yapacaktır arkadaşlar? Devam edecektir. Yine sekiz yedi dokuz sekiz beş olarak devam edecek. Bu böyle sonsuza kadar sizin tarafınızdan doldurulmaya müsait. Neden müsait? Çünkü akılcı ve mantıklı bir sıra izliyor. Yani kendini akılcı bir şekilde tekrar ediyor. İşte o zaman arkadaşlar ben böyle sayılara nasıl sayılar diyeceğim? Rasyonel sayılar diyeceğim. E hocam hani kesire girecekti de payı paydası tam olacaktı. Tamam, sen gidip bunun altına görünmez bir bir yazamazsın. Öyle her şeyin altına bir yazamazsın. Çünkü burada üst taraf tamdı. Sen altıda bir yazdığında alt tarafta tam oluyordu. Tam tam sıkıntı olmuyordu. Ama burada benim sana verdiğim zaten virgüllü bir sayı. Öyle altına bir yazıp da bu rasyoneldir diyemiyorsun. Burada çıkış noktan şu. Mantıklı ve akılcı bir sıra izliyor mu? Yani ben devamını getirebiliyor muyum? İleride rasyonel sayılar ve ondalıklı sayılar ünitesinde göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şeyi ben bir kesre sokacağım ve payı ve paydası da tam olacak. Yani biz şu an sadece akılcı bir sıra izlediğinden dolayı rasyonel olduğunu bilelim. Bu ileride görülecek yani. Nasıl kesre girecek, nasıl payı ve paydası tam olacak. Oluyor yani. Bu rasyonelin kelime anlamı o. Mesela on iki virgül dokuz yüz yirmi sekizin yirmi sekiz kısmı devrediyor. Bakın devir çizgisi şu anlama gelir arkadaşlar. on dokuz virgül bakıyorsun pardon on iki virgül dokuz yüz yirmi sekiz ama dokuzun üstünde devir çizgisi yok. dokuz bir defa yazmış durmuş. yirmi sekizin üstünde devir çizgisinin olması bu yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz olarak sonsuza kadar devam ediyor manasına gelir. O zaman zaten bir mantık söz konusu değil mi? üç nokta senin fikrini soruyor ama sen sürekli burada yirmi sekizin tekrar ettiğini biliyorsun. Yani sonsuza kadar doldurma yetkisine sahipsin yani müsaittir. Neden? Akılcı ve mantıklı bir sıra izlediği için. O zaman ben böyle bir sayıya ne diyeceğim arkadaşlar? Rasyonel sayı diyeceğim. Benim için ikinci bir çıkış noktası da bu. Yani akılcı ve mantıklı bir sıra izliyor mu?